İnfial yaratan görüntü sosyal medyada yayıldı. Bir grup öğrencinin sınıfta ders sırasında fizik öğretmenlerine yaptıkları pes dedirtti. Saygısızlık mı dersiniz, mobbing mi, alay etmek mi, yorum size ait. Görüntülerin ardından çocuklar hakkında disiplin soruşturması başlatıldı. Acı bir ayrıntı daha var. 15 gün önce çekilen ve sonrasında internete düşen bu görüntülerin ardından kurban öğretmen dün sınıfta düştü, kolunu kırdı, kafasını çarptı, halen hastanede.
Allah'ım yarabbim ya. Oğlum otur yerine.
Öğretmenleriyle alay ettiler. O anları gülerek cep telefonuyla kaydettiler. Öğrencilerin öğretmenlerine yönelik saygısızlıkları sosyal medyada infial yarattı.
Bunu tasvip etmiyoruz. Benim oğlum da burada öğrenci. Saygısızlık yani, edepsizlik tabii. Okuldan bile atılsınlar yani.
Skandal görüntüler Ankara'da Mimar Kemal Anadolu Lisesi'nde kaydedildi. Bir grup öğrenci fizik dersine girdiği belirtilen öğretmenleriyle alay etti.
Şurada bir şey var ya.
Görüntüler sosyal medyada hızla yayılınca tepkiler de çığ gibi büyüdü. Okul yönetimi harekete geçti.
Sınıftaki o anlar sosyal medyada paylaşılınca büyük bir tepki çekti. Okul yönetimi ise harekete geçti ve görüntülerde yer alan öğrenciler hakkında disiplin süreci başlattı.
Ailesi verecek terbiyesini. Biz öğretmeni gördüğümüz zaman çekinirdik yani, öğretmenden korkardık yani. Şimdi çocuklar öğretmenlerle artık yüz göz oldular.
Bu görüntüler yaklaşık 10 gün önce kaydedildi. Öğretmenin dün de ders sırasında tansiyonu yükseldi. Oturmak isterken ayağa takılıp düştü. Kafasını çarpan ve kolu kırılan öğretmen halen hastanede gözetim altında.
Size layık bir görüş.